Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün size mükemmel balkonumdan sesleniyorum. Bu üzerinde oturmuş olduğum paletli sediri e, biz kendi ellerimizle e, yaptık. O videoyu izlemek için şuralarda bir yere tıklayabilirsiniz. E, bunu kendimiz doldurduk, diktik bu yastıkları. Şunu da aynı şekilde. Bunları kendimiz zımparalayıp boyadık. Hepsinin başından bu noktaya gelişiyle ilgili videoları dediğim gibi izleyebilirsiniz. Ama bugün size başka bir şeyden bahsetmek için buradayım. O da şu kucağımda gördüğünüz bal kabağından. E, bu tatlı bal kabağı. Şimdi bundan e, bu bütün hali e, görmüş olduğunuz şekilde. Bundan bir sürü şey yapacağım adım adım. Onları size anlatacağım e, ileriki tariflerde. Öncelikle şey yapmayı düşünüyorum. Bir bal kabağı tatlısı. E, belki bir bal kabağı yemeği, bal kabağı çorbası. E, bir de e, en güzeli bal kabaklı, e, burçak bisküvili, e, muhallebili tatlı. Bu da favorilerimizden olacak eminim. Tarifleri ilerleyen videolarda göreceksiniz siz de. E, aslında e, bir de bu bal kabağından, bu bütün bir bal kabağından nasıl faydalanılır maksimum <laughs> seviyede neler yapılabilir? dört beş yemek yapacağım bundan. E, aslında size bunu anlatmak için de bu videoyu çekmek ve göstermek istedim. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün size bal kabaklı muhallebi tatlısı yapacağım. Hadi detaylara geçelim. Ee, şimdi bunu, bu videonun girişine, bu videonun başlangıcını koyacağız bu tatlının. Büyük bir bal kabağı göreceksiniz. Onu parçaladım, kestim, temizledim. Yaklaşık yedi yüz gram kadar kabak elde ettim. Bal kabağı. Bunları ufak ufak da doğradım. Kabuklarını da soydum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi, e, ocağımızın altını açıyorum. Orta bir ateş yeterlidir. Yarım çay bardağı suyumuz var. Yarım çay bardağı suyu üzerine döküyorum. Ve yaklaşık bir su bardağına yakın şekeri de üzerine döküyorum. Kapağını kapatıyorum ve bunlar, kabaklar yumuşayana kadar öncelikle bekleyeceğiz. Bu kabak püre kısmı için. Şimdi muhallebi yapım kısmına geçelim. Kabaklarımız burada pişerlerken şimdi muhallebisi için yapıma geçiyorum. bir litre sütümüz var. bir litre sütü bir tencereye boşaltıyorum. Altını da açabiliriz. Kısık ateşte. Üzerine iki su bardağı unu yavaşça ilave edelim çırparak. Topaklanmasın. Sürekli karıştırın. İkinci bardağı da boşalttım. Yine karıştırıyorum.
Yine bir su bardağına yakın şekeri üzerine boşaltıyorum. Karıştırmaya devam edelim. Şimdi de iki yemek kaşığı buğday nişastasını üzerine koyuyorum. Kaynayıp muhallebi olana kadar yavaş yavaş çırpalım. E, muhallebimiz görmüş olduğunuz gibi olmuş, hazır. Ben hala çırpıyorum yavaş yavaş. Üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ve hafifçe sıcakken, altını kapattım bu arada. Sıcakken karıştırmaya devam ediyorum. Çok da soğumasını istemiyorum. O yüzden çok fazla bekletmeyeceğim. Yani dolaba falan koymayın. Çünkü e, bisküvilerin üzerine koyduğum zaman bisküvilerin daha iyi yumuşaması için, o yüzden sıcak olması daha iyi olur. E, şimdi çırpma telimizi bir kenara bıraktım ve e, mikser yardımı ile yaklaşık beş dakika düşük ateşte çırpıyorum. E, <laughs> yaklaşık beş dakika düşük derecede çırpıyorum mikserle. Şimdi diğer muhallebilerden farklı olarak siz isterseniz bir paket vanilya da ekleyebilirsiniz. Bence kabakla tarçın çok iyi bir uyum sağlayacak. O yüzden bir çay kaşığı kadar üzerine tarçın dökeceğim ben. Ve yine çırpmaya devam ediyorum. Ve şimdi son aşamamız bisküvi, bisküvi kısmına geçiyorum. Bir rondo yardımıyla iki paket burçağı toz haline getireceğim. Normal burçak da olabilir. Ben de kremalı vardı. Kremalı kullanacağım. Çok fark etmez. Tamam, süper. Şimdi üzerine diğerini de ekleyeyim. Tamam. E, iki paket burçak toz kıvamına geldi. Şimdi yaklaşık bir ya da bir buçuk yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Bunu bu boy bir borcama döke, döküyorum. Ve bir yemek kaşığı yardımıyla tereyağını da üzerine koyduktan sonra karıştıracağım. Bir buçuk yemek kaşığı tereyağı eridi. Eriyen tereyağını, erimiş olan tereyağımızı e, bisküvilerin üzerine döküyoruz. Şöyle gezdirerek. Evet. Burçağımızı böyle düzgünce tabana yayıyorum bastırarak. Bu şimdi pastamızın zemini. Tereyağı ile karıştırdım toz bisküvilerimizi. Pötibör de kullanabilirsiniz. Negro ile de güzel olur. Tamam. Şimdi çok fazla soğumadan üzerine tarçınla karıştırdığım muhallebimizi döküyorum. Tamam. Şimdi bunu da güzelce yayıyorum.
Ve yaklaşık yarım saat kırk dakika dinlendireceğim. Yani aslında yirmi dakika falan dışarıda dursun. Hafif soğuduktan sonra buzdolabına koyalım. Yarım saat kadar da buzdolabında kalsın. Sonra da kabak püre yapımına geçeceğiz. Evet, kabaklarımız suyla beraber şekerle de gerekli yumuşaklığa ulaşmışlar. Çatal yardımıyla kontrol ettim bakın. Şimdi bunu e, rondoyla püre haline getireceğim. Siz çatal ya da eziciyle de ezebilirsiniz. Ama ben e, çok püre, çok çok püre olsun istiyorum. O yüzden rondoyla yapacağım. Çatalla yaparsanız biraz böyle partiküllü kalıyor ya. Bence o güzel değil. Rondoyla daha güzel, daha püre olacak. Şimdi rondomuz yardımı ile bütün kabaklarımızı eziyorum. Şimdi buzdolabından almış olduğum e, tatlımın yirmi dakika kadar buzdolabında kaldı. yirmi dakika, yarım saat soğukluğunu kontrol edersiniz. Üzerine sıcakken de koyabilirsiniz. Spatula ya da kaşığımızın arkasıyla muntazam bir şekilde düzelttiğimiz kabak püremizle de tatlımız finale ulaşmış durumda. Evet, bakın en alta burçak parçaları, ortada muhallebi ve en üstte de kabak püremiz. Şimdi yaklaşık bir saat kadar buzdolabında bekleteceğim tatlımı. Kesip servis ederken deneme aşamasında tekrar görüşürüz. Selam. Kabaklı muhallebili tatlımızı dolaptan çıkarttım. Yaklaşık bir saat kadar da buzlukta beklettim ben. Şimdi çok güzel oldu bence. Çok sert ve kesimi de daha da kolay. Siz de böyle yapın. Ee, şimdi dilimleri ayırıp servis edeceğim. Dilimi itinayla çıkartıyoruz. Dikkat edin parçalanmasın. Çünkü çok zorlu bir görev bu bence. Mutlaka deneyin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın görüntüsü deseniz mükemmel, kokusu mükemmel, dokusu mükemmel. Şimdi de tadına bakıyorum. Eminim o da mükemmel. Hmm, şahane. Tarçın inanın çok ayrı bir hava katmış. Muhakkak deneyin. Tavsiye ediyorum tekrar. Abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi de unutmayın. Yorumlar kısmına da istediğiniz yorumu yazın. Biz o yemeği yapalım bir sonraki videoda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.